Yeni marketimiz tüm mahalleye hayırlı olsun. 3 gün boyunca indirimlerimiz olacaktır. İyi günler dilerim. Vallahi marketi çok iyi yere açtım da birazcık rakiplerimiz var gibi görünüyor. Neyse ki fiyatlarımız onlardan çok çok daha iyi olacak. Yani ben ucuza bir yerden malzeme alıyorum arkadaşlar. Bakın ilk kutum gelmiş bile. Hemen bunu gidip rafımıza dizebiliriz. Tabii daha yeni açıldığımız için öyle ürün çeşitliliği falan yok. Bu ürünü 93 sente almışız. Aslında 4 dolara satabilirdim ama galiba birazcık fazla fiyat çektim ya. O zaman 3,5 dolar yapsak? Bence 3,5 dolar gayet uygun. Hem de un yani, kocaman un işte. 3,5 dolar iyi. Şimdi ilk ürünümüzü dizdiğimize göre marketimizi açabiliriz. Vallahi çok heyecanlıyım ha. Bugün de şansımıza cadde bayağı kalabalık. Açılışımızı akşam 7.30'da yapmış olabiliriz ama ilk müşterimiz geldi bile. Ablacığım hoş geldin. Bak bu unlar indirimde, kaçırmayın sakın. Abicim hoş geldin. Bak bu unları indirime koydum. Daha yeni açtık ona göre. Böyle çok heyecanlandım. Şimdi ilk paramı kazanacağım. Bir tane almış, bir tane daha almış. Oğlum 3 tane almış. 10,5 dolar efendim. Hemen para üstü verelim. 1,5 dolar verecekmişiz. Buçuğu da koyduk. İyi günler ablacığım. Güzel güzel poğaçalar yaparsın artık. Abicim hoş geldin. Kredi kartı geldi. Tamam, 7 dolar çekeceğiz. Tamamdır, iyi günler abicim. Oğlum bütün onu bitirdik ha. Ha, bu da 3 tane almış. 10,5 çekeceğiz kredi kartından. Şöyle yazalım. Tamamdır, bunu da çektik. Ablacığım hoş geldin ya, nasılsın? 10,5 dolar da senden çekelim. 3 tane almışsın. Bunu da çektik. Tamamdır. Abicim vallahi sonunu almışsın ha. Çok şanslısın. Bir dahakine beklerim yine, tamam mı? İndirimler devam edecek. De rafımızda ürün kalmadı arkadaşlar. Ama bayağı bir para kazandık ha. 230 dolarımız var şu anda. Yeni ürün mü sipariş etsem? Neyse ya, zaten birazdan dükkanı kapatacağım. Oo, fiyatları gördünüz mü? Birazcık pahalı görünüyor ama ben de bayağı bir para kazandım arkadaşlar. Şimdi hemen yeni güne geçip raflarımızı doldurmamız gerekiyor. Vallahi rafımız var da dolduracak hiçbir şeyimiz yok. Bence bu ürünlerden birazcık sipariş verelim. Mesela şu şekerden bir tane çerez gibi bir şey aldım. Vallahi hepsinden birer koli söyledim arkadaşlar. Bakın ben daha yeni söylemiştim ama çok hızlı geldi sipariş ha. Şöyle yağlarımızı dizelim. 3,5 dolara yakın bir şeymiş. Biz bunu bence 12 dolara Hatta 12 dolardan daha yükseğe de satabiliriz. 14 dolar mı desek? 15 fazla oldu. 14 dolar gayet uygun görünüyor. Tamamdır, yağımızı koyduk rafa. Şuradan bir koli daha alalım. Ablacığım ya hemen gelmeye başladınız ha. Bekleyin de şu ürünleri bir dizelim. Bunu 92 sente almışız. 4 dolar fazla diyor. O zaman ben de 3 dolarımı satsam. Tamamdır, 3 dolar gayet uygun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yeni yağımızı nasıl bulacaksınız bakalım. 14 dolar alacağız. 50 verdi. 36 dolar para üstü vermem lazım. 5 de şuradan, bir tane de şuradan. Tamamdır. Para üstünü verdik.
Geçen gün aldığım onun içinden böcek çıktı.
Ne? Böcek mi çıktı? Ya yürü git abicim, saçmalama ya. Bizim ürünlerimizde öyle şeyler olmaz.
Bu yağda da sıkıntı çıkarsa size şikayet ederim.
Abo, şikayet mi? Tamam abi, sen sıkıntı yapma, hallederiz ya. Bu nasıl olmuş vallahi anlamadım arkadaşlar. Neyse, dikkat edeceğiz artık birazcık daha. Ya ablacığım hoş geldin. Yağımız vallahi çok güzeldir. Asla içinden böcek falan çıkmıyor yani.
Ne? Böcek mi? Saçmalamayın ya.
Yok yok ablacığım ya, saçmalıyoruz. Evet yani saçmaladık birazcık. Neyse çok konuşmayın ben. 41 lira para üzeriniz var. Hemen veriyorum hanımefendi. Şöyle verdim. İyi günler dilerim. Raflarımız yine boşalıyor bu arada arkadaşlar. Şunu da alalım hızlıca. 6... Ya oğlum 6 liraya da kredi kartı çektirmeyin. Komisyon kesiyor diyorum ya. Siz alışverişinizi yapın da ben şunları bir dizeyim arkadaşlar. Baksanıza yeni ürünlerimiz var. Daha raflara dizemedik. Makarna gelmiş mesela. 93 sente almışız. Bence 3 dolara satabiliriz. Gayet makul yani. Şu diğer kutuları da alalım. Unumuz gelmiş. Unumuzu da koyalım. Hatta unu 2 raf yapabiliriz böyle. Mısır gevreğimiz var. Bunu da alıp hemen rafımıza yerleştirelim. O sırada müşteriler de bekliyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beklesinler. Bunu da neredeyse 3 dolara almışız ya. 12 ucuz olabilir ama ya da neyse 12 olsun. 13'e de fazla dedi çünkü. Şu müşterileri bir gönderelim. Son bir tane kutumuz kaldı arkadaşlar. Oo ablacığım bugün iyi alışveriş yaptın ha. Direkt 37 dolar vermiş. Para üzerin yok zaten. Şimdi diğer abimiz geldi. Abi seni hatırlıyorum ha. Şikayet etmeyeceksin değil mi?
Yağın içinden de kıl çıktı. Her yere şikayet edeceğim.
Ya abicim yapma, daha yeni açtık ya. Tamam ben dikkat edeceğim diyorum ya. Vallahi bu abi başımıza iş açacak arkadaşlar. Birazcık daha dikkatli olmam gerekiyor. Bak çocuk, sen az önce de karttan 7 dolar mı ne çektirdin? Karta bu kadar düşük çekmiyoruz normalde ya. Vallahi bunlar bizim batıracak ha. Daha yeni açtık dükkanı ama. Neyse şu abla her sefer... Abla sen de mi kredi kartı çektiriyorsun ya? Neyse tamam. Bu arada raflarımız yine ufaktan boşalmaya başladı sanki. Müşteriler azken şu diğer kutuyu da yerleştireyim arkadaşlar. Bakın taze taze ekmeklerimiz bile var. Ekmekleri de şöyle alt rafa koyalım.
Neredeyse 1 dolara almışız. 4 dolara satabiliriz bence. Tamamdır. Yine sıra oluşmuş kasada ya. Geldim ablacığım, geldim.
Marketlerden alışveriş yapıp yok, onda böcek çıktı, yok, ya da kıl çıktı diyen adama dikkat edin hanımefendi. Sizin de işitmeniz yeni sonuçta.
Ne, nasıl yani? Dolandırıcı mıymış adam? Anam şuna bak sen. Ama sen bir daha gelirsin dükkana. O zaman olay çıktı işte arkadaşlar. Hepsi için kandırmış beni ya. Ben de adama para iadesi yapmayı falan düşünüyordum. Ben en iyisi ilerleyen zamanlarda buraya bir tane güvenlik alayım arkadaşlar. Böylelerinin önüne geçmek için yani en azından. Bu arada beni lafa tuttular da bunun 3 ekmeği nasıl ücretsiz aldı? Bu işte bir terslik var. Umarım kartında böyle bonus falan vardı da oradan çektirmiştir yani. Çünkü ekranında 0 yazıyordu, gördünüz mü? Ya da oyun bug'a girmiş de olabilir. Neyse arkadaşlar, biz işimize bakalım. Hop ablacığım, gevrek almaya gelmişsin. Afiyet olsun. Güzel gidiyor ha. Sütle böyle evde denersin sabah kahvaltılarında. Ablacığım hoş geldin. Oo, 2-3 kutu almışsın sen de. Bayağı seviyorsun herhalde gevreği. Afiyet olsun ablacığım. Oo, yeni müşterilerimiz geliyor. Vallahi çok bu ablaları seviyorum ya. Çok güzel alışveriş yapıyorlar. Ödemeyi de güzelce yapıp gidiyorlar. Abicim hoş geldin. Dişlerin parlıyor. Az önce sen ekmek aldın. Ekmek alıp para vermedin sen, hatırlıyorum. Abi bak bir daha olmasın ha, güvenlik koyacağım buraya. Kimsenin de gözü korkmaz olmuş arkadaşlar ya, baksanıza. 3 dolar şöyle para üzerinize vereyim, afiyet olsun beyefendi. Oğlum bu beyefendiler de ikiz mi üçüz mü beşiz mi belli değil ya. Hepsi aynı tip geliyor, anlamıyorum. 12 dolar çekelim şöyle. Of ya, bugün de çok yoruldum ha. Saatte daha 3.30. Akşam 9'a çok var arkadaşlar. Buyur abicim, para üstünü verelim şöyle. Oo ablacığım, gevrekle doymadın herhalde. Makarna almaya gelmişsin. Makarnalarımız da çok iyidir. Neyse müşteri yokken şu dekorasyon makinesine bir bakalım. Galiba süpermarketimizi buradaki eşyalarla dekore edebiliyoruz. Ama fiyatları birazcık pahalı gibi. Yine de paramız var. Mesela bir tane sandalye alabiliriz. Hem ayakta çalışıyoruz ya. Birazcık da oturarak çalışıyoruz arkadaşlar. Verdim siparişini. Şu müşterilere bakalım. Ondan sonra gidip siparişi kontrol edeceğim. Oğlum saat yeni 5 oldu. Bütün raflarımız boşalmış ya. Vallahi çok hızlı satış yapıyoruz ha. Sandalye siparişimiz de gelmiş. Ya ama kasanın önüne koyamıyorum ki ya. Ben bunu kasanın önünde oturmak için almıştım arkadaşlar. Vallahi da koyulmuyor. Ne yapacağız o zaman? Şuradaki bilgisayara mı koysam? Ya da şu köşeye koyabilirim. Bilgisayarın önüne de koyulmuyor. O zaman ben bu sandalyeyi niye aldım ya? Vallahi çok saçma. Kapının önüne koysam?
Geleni geçeni izlerdim ya. Kapının önüne de koyulmuyor arkadaşlar. Ben en iyisi şöyle köşeye bir yere mi bıraksam? Ya da şuraya bırakayım. Arkadaşım falan gelirse şöyle otururuz, iki sohbet ederiz. Ama yine de çok saçma oldu ya. Baksanıza. Ayrıca hiç de rahat değilmiş. Neyse birazcık daha para biriktirelim de güzel güzel şeyler alalım. Vallahi marketim çok afilli duruyor. Şimdi birazcık da şuraları kurcalayalım. Buradan Robux'la çalışan falan alabiliyormuşuz. Vallahi çok iyi ha. Yeni kasa alabiliyormuşuz, yeni müşteriler alabiliyormuşuz. Raflar da alabiliyormuşuz. Ama bu raflar bizimkinden birazcık daha farklı galiba. Bir de şuraya bakalım. Burada ayarlarımız var. Oo, bende birkaç tane kod vardı. Hadi bu kodları hızlıca girelim. Siz de hemen bu kodları bir yere not alın. Vallahi oyun içinde kullanırsınız. Bakalım ne kadar verecekmiş. İlk kodumuz Incredible diye yazılıyor ve bize 1300 dolar verdi. İkinci kodumuz da Unbelievable diye yazılıyor. Şöyle hemen yazalım. Tamamdır. Bu da bize 1200 dolar verdi. Evet, şimdi şu alışveriş kısmına tekrardan bir bakalım. Vallahi bu malzemelerden falan alınacak. Bu arada sanırım level atladıkça burada yeni malzemelerin kilidini açıyoruz. Bayağı da bir varmış ha. Çok merak ettim. Ve hatta marketimizi bile genişletebiliyormuşuz. Zaten şu diğerlerine bakmıştık. Onlar Robux alınıyor. Şimdi yeni siparişlerimizi oluşturalım bakalım. Şunlardan birer koli. Hatta hepsinden ikişer koli alalım arkadaşlar. Vallahi çok hızlı sat... Oğlum bu kargo şirketi uzaydan mı gönderiyor bunları? Havadan düşüp duruyorlar ya. Bir gün hepsi kafama düşecek, o olacak yani. Hızlıca ürünlerimizi yerleştirelim bakalım. Bu ürünün yeri burasıydı. Buraya koyduk. Vallahi bu sefer birazcık fazla söylemişim galiba arkadaşlar. Makarnalarımızı buraya koyduk. Unumuz var. Unumuzu koyalım.
A few moments later.
Bütün ürünleri yerleştirdik. Ertesi güne geçtik ve hatta bir sürü satış bile yaptım arkadaşlar. Şöyle para üzerinizi vereyim. İyice ben alıştım bu işe ya. Aslında var ya, ben böyle bu iş için doğmuşum yani. Keşke daha önceden keşfetseydim. Baksanıza bir sürü şey sattım. Hop şöyle ekmekleri de satıyoruz. 15 dolarını çektik. Tamamdır. Bu arada raflarım yine boşalmaya başlamış ya. Hala dizmediğim ürünler var arkadaşlar. Bunlar da sabaha kadar kapının önünde kaldı. İyi ki de çalınmamışlar. Şöyle makarnalarımızı dizelim. Burada ıslak mendil miydi bu, neydi ya? Bir de bunu dizelim bakalım. Bu da boşalmış çünkü. Bunu da dizdik. Bakayım. Ekmeğimiz az kalmış. Birazcık sıra birikmiş. Sırayı önce bir gönderelim. Sonra yine eksik ürünleri dizeriz arkadaşlar. Şöyle kredi kartından 10,5 dolar çekiyoruz. Bundan sonra artık ürünler bitene kadar sadece müşterilerle ilgilenmeyi düşünüyorum. Hem de bize bir sürü para kazandırıyorlar.
Bu arada süpermarketimizin 3 seviye olmasına çok az kaldı. Ya da biz şu an 3 seviyeyiz, 4 seviye olmasına. Neyse ona bakarız. Ama her müşteride level'ımız böyle artıyor yavaş yavaş. O yüzden birazcık daha ona odaklanmak istiyorum. Çünkü artık süpermarkete yeni ürünler getirmemiz gerekiyor. Sanırım bu müşteriyi de gönderdikten sonra 4. seviyeye yükseleceğiz. Ve bakalım. İşte bu kadar. 4. seviyeye yükseldik arkadaşlar. Raflarımız da hep boşalmış ya. Önce şu rafları bir tamamlayalım bakalım. Boşalmış derken lafın gelişi değil. Hepsini almışlar yani, baksanıza. Burada ekmeklerimiz var. Ekmeklerimizi dizelim şöyle. Tamamdır. Bir kutu daha kalmış. Bir de bunu dizersek raflarımızı yine birazcık da olsa tamamlamış oluyoruz. Zaten biraz sonra yeni gelecek olan ürünlerden sipariş vereceğim. Evet, müşterileri de gönderdik. Hemen bakalım buradan ne alabiliriz? Vallahi her şeyi değiştirmek istiyorum. Sandalyelere bakmayacağım. Burada ışıklandırmalar var. Oğlum bu çok güzelmiş ha. 3500 dolarım var. Bir tane bundan alırım valla. Çok güzel görünüyor çünkü. Burada bitkiler var. Bence şu an bitkiye gerek yok. Bir de süslendirme eşyaları falan filan var. Aslında bunlara da bakıp bir tane alabilirim. Şöyle aşağıya doğru inelim. Vallahi her şey de varmış ha. Oğlum motosiklet bile var. Aslında bir tane motosiklet süpermarkete yakışabilir. Roket var ama ona paramız yetmiyor. Bence motosiklet çok güzel arkadaşlar. Bu ikisine sipariş verdim. Şimdi şunları bir göndereyim de hemen gidip siparişlerimi alıp içeriye getireceğim. Zaten dükkanın kapanmasına da bir 45 dakika falan kaldı. Şunu da çekelim, 24 dolar. Şu ablaya da bakalım. Bir tane mısır gevreği almış. Para üzerini verdik. Tamamdır. Raflardaki ürünleri yine tükettik hemencecik arkadaşlar. Hızlıca siparişlerimizi alıp içeriye götürelim. Acaba bu ışığı nereye koysam? Bence tam rafın üzerine koyabilirim. Yani hem rafı ışıklandırır hem de dükkan girişinde böyle güzel durur diye düşünüyorum. Şöyle tam ortaya yerleştirdim. Bakayım. Oğlum vallahi çok güzel oldu. Ha. Bir de motosikletimiz var. Ama dükkan kapanış saati geldi ya. Neyse motosikleti de şimdiki günde yerleştiririz. Bu arada bayağı bir paramız var arkadaşlar. İyi biriktirmişiz yani. Bu motoru şöyle köşeye koyabilirim bence. Vallahi çok güzel oldu ha. Ama üstüne binilmiyor herhalde ya. Neyse bu burada kalsın. Bu sandalye de var ya, benim o kadar sinirim bozdu ki. Sattım gitti arkadaşlar. Bakın bir de motorun duruşuna. Sandalyeyi niye almışım ki zaten? Neyse bir de şu tabelayı değiştirmem lazım galiba ama şimdilik bu da böyle kalsın artık. Raflarımız yine boşaldı ama artık yeni malzemeler alabiliyoruz arkadaşlar. Bakın 200 dolara hemen kilidini açalım bunun da. Bir sürü malzeme geldi. Bakalım bu malzemelerin içinde neler varmış.
Oo, yumurta var, süt var, kahve var, su var, peynir var, bir de çay var. Hepsinden ikişer koli sipariş ediyorum. Bir de bunların fiyatı da düşmüş ha, iyi denk getirdik. Ve siparişlerimiz yine gökten yağdı. Evet, gökteki kargo şirketi getirdi. İlk önce şu peynirlerimizi bir yerleştirelim ama. Nasıl ya? Oğlum buzdolabına yerleştirmemiz gerekiyormuş. Peyniri raflara koyamıyoruz arkadaşlar. O zaman sanırım yeni buzdolabı almamız gerekecek. Şöyle bir markete tekrardan bakalım. İşte raflarımız ve buzdolaplarımız burada. Bir tane raf alalım, bir tane de buzdolabı alalım. Vallahi durduk yere masraf açtık ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Umarım bu yeni ürünler satışımızı daha da çoğaltır. Önce rafımızı yerleştireceğim. Tam şöyle yan yana ve hizalı olmasını istiyorum. Tamamdır, rafı yerleştirdik. Bir de buzdolabımız var. Buzdolabında şöyle karşıya koyabilirim bence. Tam köşeye değil de birazcık daha bu tarafa koyayım arkadaşlar. Hatta tam şurası iyi gibi görünüyor. Bunu da yerleştirdik. Artık peynirimizi dolaba koyabiliriz. Bu arada kahvemiz var. Kahvemizi rafa koyabiliyormuşuz. 5,5 dolara almışız. 20'ye satsak ucuz gibi, 25 çokmuş arkadaşlar. 24 de öyle, 23 de, ama 22 dolara satabiliyoruz. Bakın müşterimiz gelmeye başladı bile. Sütümüz var ve sanırım sütü dolaba yerleştireceğiz. Sütümüzü de yaklaşık 1 dolara almışız ve 4 dolara satabiliyoruz. Onu da yerleştirdik. Yeni ürünler geldiği zaman yeni fiyatlar belirlememiz gerekiyor. Suyu da dolaba yerleştirelim şöyle. Hızlıca fiyatını belirleyelim. Bakalım maksimum ne kadar yapabiliyoruz? 3 oluyor, 3.25 oluyor mu? Vallahi oluyormuş arkadaşlar. Suyumuzun fiyatını 3.25 yaptık. Şimdi peynirlerimiz var. Peynirleri rafa dizemiyorduk. O yüzden buzdolabına dizeceğiz yine. Şöyle en yukarıya koydum. Bunu da 1.84'e almışız. 6 düşükmüş. 7 yap. 8 çokmuş. O zaman biz de 7.75 yapamıyoruz. 7.25 yapalım. Tamamdır. Bunun fiyatını da hallettik. Oğlum ya, bana acil bir tane eleman lazım. Bunların hepsine tek başıma yetişemiyorum. Yani en azından bir tane kasiyer olsa fena olmazdı. Bu arada yumurtalar da dolaba giriyormuş. Hemen fiyat belirleyelim. 7 çokmuş. O zaman 6.75, o da çokmuş. O zaman 6.50 yapalım. Tamamdır, yumurtamızı 6,5 yaptık. Vallahi beyefendiler, hanımefendiler birazcık bekleyeceksiniz. Çünkü yeni ürünleri raflara diziyorum. Bunun fiyatını da belirleyelim. 15 çokmuş arkadaşlar. O zaman 13 yapabiliriz. 13.75 de çokmuş.
13, 25 mi yapsam? Ya da direkt 13 olsun ya. Şimdi bir de kasada onunla uğraşacağız. Baksanıza kutum ta öteki dükkana gitmiş. Şöyle son kolimizi de yerleştirelim. Tamamdır. Vallahi çok iyi oldu. Oğlum bir tane daha koli varmış ya. Vallahi yorulduk arkadaşlar. Saat akşamın 7'sine geldi neredeyse. Şu müşteriyi de göndereyim de şöyle bir hava almaya çıkayım. Hem de artık marketimiz büyüdüğü için bence bir dolap ve bir tane daha raf alabiliriz. Zaten bir sürü de paramız var. Şöyle hemen siparişini oluşturduk. Kapıya bakıyoruz. Ve gelmiş bile. Jet kargo getiriyor resmen yani. Şöyle dolabın yanına yerleştireceğim. Tam simetrik olması lazım. Biraz bu tarafa. Tamamdır. Dolabımızı yerleştirdik. Bir tane de raf almıştım. Onu da yerleştireceğim. Bakayım buraya. Ya buraya olmuyormuş arkadaşlar. O zaman buraya olmuyorsa biz de diğer tarafa doğru koyarız. Vallahi çok güzel oldu. Kocaman bir süpermarket olacak burası. Müşterilerimizi hemen karşılayalım. Şöyle 3 tane süt sattık. 12 çekiyoruz. Aslında bu kart limitini de birazcık ayarlayabiliriz yani. Herkes karttan çektirmeye başladı arkadaşlar. Yumurta satmışız. 13 dolar şöyle çekelim. Abicim hoş geldin. 26 dolar alıyoruz. 4 dolar para üstü verelim şöyle. Tamamdır. Sen de hoş geldin abicim. Buna da bir tane yumurta sattık. Hemen 3,5 vereceğiz. Şuradan 50 sent verdik. İyi günler, yine bekleriz. Vallahi çok yoruldum ha. Yakında 5 seviye olacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. Bu arada marketin iç dekorunun rengini de değiştirebiliriz bence. Yani duvarların rengi pek hoşuma gitmiyor. Bayağı da güzel renkler varmış ha. Aslında kırmızı güzel olabilir. Şu açık kırmızıyı deneyelim. Oğlum tahmin ettiğimden daha da güzel oldu. İyi ki de kırmızı yapmışım ha. Ve dükkanımızı da kapatıyoruz. Bugün de bir sürü para kazandık arkadaşlar. Şöyle kapalı tabelasını yapalım da artık şöyle bir sakince dinle. Oğlum kapalı yazıyor, görmüyor musun? Alo kardeşim, kapalı yazıyor, kapalı, satmıyoruz diyorum. Ya bir de millete laf anlatıyoruz ya. Satmıyoruz kardeşim, satmıyoruz, duymuyor musun? Düzenli müşterisin diye bu seferlik bir şey demiyorum. Hadi ver şu ürünü. Adam bildiğin bize trip atıyor ya. Neyse kardeşim sen takıl. Ben artık kapanışa geçiyorum. Ne yapıyorsan da yap. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.